Bu videomun konusu Felix Fadon. Yoksa ona Argos mu demeliyim? Doğru duydunuz, kulaklığınız sizi yanıltmıyor. Felix'in 5. sezon içerisindeki süper kötü ismi açıklandı. Felix'e artık Argos diyeceğiz. Peki ne yapacak bu Argos? Evet, bugünkü videomun konusu da bu. Bu videoyu sizlerden 42 like istiyorum. Abone de olduysanız sizler için hazırladığım videoya geçelim. Zaten 5. sezon içerisinde Felix'in tavus kuşu mucizesini kullanacağı çok barizdi. Felix 5. sezonun 18. bölümü olan Emotion yani duygu bölümünde ilk defa bir his canavarı oluşturacak. Bu his canavarımızın ismi ise Red Moon yani Kırmızı Ay veya Kızıl Ay. O bölüme kadar elinde tavus kuşu mucizesiyle başka hiçbir his canavarı oluşturmaması garip. Sezon 5'in içerisinde bolca his canavarı görmeyi bekliyorduk. Ancak bu hayallerimizi şimdilik sezon 6'ya saklamamız gerekiyor. Çünkü verilen bilgilere göre Felix 5. sezon içerisinde ilk ve tek olarak duygu bölümünde his canavarı oluşturacak. Ama his canavarının ismine baktığımızda bu his canavarı gerçekten çok güçlü olacağı benziyor. Yani bizi biraz tatmin edebilir. Peki sizi daha tatmin edecek bir şey söyleyeyim mi? Felix Gabriel ile işbirliği yapacak. Kızıl Ay ismi size Kızıl Mot'u anımsatmadı mı? Ve Hawk Moth'un Kızıl Moth olmasına yardım eden kişi tavus kuşu mucizesini kullanan Natalie ve bu sefer de Gabriel'e yardım edecek kişi tavus kuşu mucizesi kullanan Felix olacak. Zaten sezon 6'nın bir süper kötüsünün Layla olacağı neredeyse onaylanmışken yanına Felix'i de dahil ediyoruz. Çünkü mantıklı düşündüğümüzde yeni sezonların süper kötüleri Layla ve Felix olacak. Yani mantıken bu iki suç makinesinin de bir şekilde tanışmaları lazım. Ki tanışacaklar, birlikte ittifak kuracaklar, müttefik olacaklar, Uğur Böceği ile Kara Kedi'ye karşı savaşacaklar. Yani bunlar sezon 6 içerisinde pıt diye gösterilmeyecek. Sezon 5 bunun temelini atacak ve bu iki yürüyen suç makinesinin de tek bağlantısı Gabriel Agreste. Zaten sezon 5 içerisinde Layla'nın Gabriel'ın safında savaşacağını biliyoruz. Ki sonrasında geleceğin süper kötüsü Chrysalis olacak. Ve Felix'in de amcasıyla işbirliği yapacağını düşünürsek bu iki süper kötünün Gabriel Agreste'in çatısı altına tanışmaları çok olası olacaktır. Bir de bana Tomeo konusunu soracak olanlar için de kısa bir açıklama yapayım. Arkadaşlar, Tomeo ve Gabriel'ın işbirliğinin tek bir sebebi var. O da gerçekten iş yapmak. Yani Tsurugi ailesinin teknolojisi ve Agreste'in yatırımı ile bu iki ailenin de yararına bir ittifak kuruldu. Yani burada bir çıkar ilişkisi mevcut. Her ne kadar Tomeo Gabriel Agreste'in kimliğini bilse de Tomeo'dan Natalie'nin yerini tutmasını ya da diziye yeni Natalie olmasını bekleyemeyiz. Şimdi ana konumuz yani Felix'in Argos olup Kızılay'ı oluşturmasına geri dönelim. Evet, Gabriel ve Felix'in işbirliği yapacağı neredeyse kesin ve bu konuyu da göz önüne aldığımızda Felix'in sezon sonuna doğru oluşturduğu his canavarının amcası Gabriel ile bir bağlantısı olmalı. Kısacası Felix oluşturduğu his canavarını amcası için oluşturdu. Dilerseniz duygu bölümünün özetine bir bakalım. Adrien babasıyla Bayan Tsurugi tarafından düzenlenen Diamond Dance'a katılmalıdır. Kendisi yılın kraliçesi olan Kagami'nin yanında yer alan balo kralı olacak. Adrien ve Kagami gitmek istemiyor ama onlar sadece ebeveynlerinin emirlerine karşı gelen bir takım genç. Adrien'in kendisine dans hakkında bahsetmeye cesaret edemediğini öğrendiğinde Marinette de gitmeye karar verir. Ama bu tür özel bir etkinliğe nasıl girecek? Bu hoş karşılanacak mı?
Peki bu özetle Felix'in ne alakası var? Aslında ilk bakışta çok farklılarmış gibi gözüküyor. Ancak şöyle minik bir detay var. Özetten de anladığımız üzere Adrien ve Kagami, daha doğrusu aileleri çok önemli bir etkinliğe katılıyor. Yani bu etkinliğe katılım çok yüksek olacak. Peki bunca bir katılım içerisinde ne eksik? Bir akuma ve bunu oluşturabilmek için de kötü hislere ihtiyaç var. Bu kötü hisler mesela korku olabilir. Evet, insanlar gökyüzünde kırmızı bir ay gördüklerinde bence korkarlar. Yani Gabriel etkinliği mahvedip bir süper kötü yaratabilmek için Felix'ten yardım isteyecek. Ancak sızdırılmış spoilerlara bir baktığımızda bu bölümde kimsenin akumatize olmayacağını görüyoruz. Ancak bu verilen spoilerların bir yanıltmacı olduğunu söylemiştim. Çünkü koskoca sezon 5 boyunca sadece 10 kişi mi akumatize olacak? Ve çoğu aynı kişi. Tabii ki de bu spoilerların altında bir biteniği yatıyor. Yani çoğu bölümde yine bir akumatizasyon gerçekleşecek. Ancak bunların çoğu gizli tutuluyor ve benim görüşüme göre Felix amcasıyla işbirliği yaptıktan sonra birkaç his canavarı daha oluşturacak. Ancak yine bu his canavarlarını gizli tutuyorlar. Evet, umarım olayı güzel anlatabilmişimdir. Eğer siz de teorilerimi mantıklı buluyorsanız bunları yorumlarda belirtin. Ve ayrıca istediğiniz videolar varsa mutlaka yorumlara yazın. Dediğim gibi bu videoya 42 like üzerinde bir like bekliyorum. Abone olursan çok sevinirim. Ve bildirimler de önemli. İşte aç onları. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.